Bitcoin'e yönelik beklentiler, stabil para metriklerinin düşmesiyle güçleniyor. Bitcoin, BTC, geçen hafta fiyatları 50 bin doların altına iten fiyaskonun ardından hızla yaklaşık 60 bin dolara doğru toparlandı. Şimdi ise stabil paralara kıyasla merkezi borsalara bağlı cüzdanlarda tutulan BTC sayısını ölçen metrik, satış baskısının azaldığını gösteriyor. Blokzincir analitik firması CryptoQuant tarafından izlenen verilere göre oran, Şubat 2023'ten bu yana en düşük seviyesine geriledi ve geçen yıl Haziran ayında başlayan uzun süreli düşüş trendini genişletti. CryptoQuant'a göre traderların gelecekte fiyat artışı beklediğinden Bitcoin'lerini tutmaya meyilli. Grafik platformu TradingView'a göre piyasa değerine göre en büyük iki stabil para olan Tether, USDT ve USD Coin'in, USDC, toplam arzı 5 Ağustos'taki piyasa çöküşünden bu yana yaklaşık 2 milyar dolar artarak 150,15 milyar dolara yükseldi. Yıllık olarak USDT ve USDC'nin toplam arzı neredeyse %30 arttı. Gelişme, bazı analistler tarafından bildirilen yapıcı eleştirilerle tutarlı. Dijital varlık araştırma firması BRNK'nin analisti Valentin Fournier şunları söylüyor: Spot ETF'ler dün pozitif net akış kaydetti. BTC 28 milyon dolar ve ETH 5 milyon dolar hafta sonu düşüşünün ardından kurumsal destek gördü. Bu da korku zamanlarında belirli bir direnç gösterir ve potansiyel olarak Bitcoin'deki dalgalanmanın uzun vadede azalmasına yardımcı olur. Bahsettiğimiz 58.500 dolar seviyesi güçlü bir şekilde devam etti ve Bitcoin 59.500 dolara geri dönmeden önce 60.500 doların üzerine kadar çıktı. Momentum düşük ancak tahmin ettiğimiz gibi pozitif kalıyor. Bitcoin'in önümüzdeki haftalarda mevcut aralığın üst trendine 67.000 ila 69.000 dolar yaklaştığını görüyoruz.